Mezopotamya'nın verimli topraklarından da verimli sularından da artık balıklar çoğalacak ve bütün ülkeye yayılacak inşallah.
Diyarbakır'ın barajları ve göletleri balıklarla canlanıyor. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri, Şanlıurfa Atatürk Baraj Gölü Su Ürünleri Üretim Tesisinden getirilen sazan yavruları ve bölgeye özgü şabut balıklarını Ergani, Kuruçay, Ambar, Kralkızı ve Dicle barajlarına bırakıyor.
Küresel ısınmayla beraber artan kuraklık ister istemez bazı azalmalara yol açtı. Biz bu yıl sadece 3 tane baraj gölümüze, işte şu an şabut yavrularını Dicle Barajımıza, Kralkızı Barajımıza ve Ergani Barajımıza bırakıyoruz.
2021'den bu yana gerçekleştirilen balıklandırma çalışmalarıyla toplam 14 milyon 206 bin 600 balık yavrusu su kaynaklarına bırakıldı. Bu sayede hem balık türleri çoğalıyor hem de ekosistem destekleniyor.
Her yıl bizim bu çalışmalarımız devam etmektedir. 2021 yılından bu yana ilimiz genelinde Su Ürünleri Şube Müdürlüğümüzün toplam su kaynaklarına vermiş olduğu balık yavru sayısı 14 milyon 206 bin 600. Bu ciddi bir rakam. Sazan yavrusu getirdik. Bugün de gelen bizim şabut balığı dediğimiz şabut yavrularıdır. Bunlar özel bir türdür. Özellikle bizim bu bölgelerde yetişmektedir. Hedefimiz onları arttırmak.
Mezopotamya'nın verimli sularında çoğalan balıklar artık sadece Diyarbakır'da değil, tüm ülkeye umut veriyor.